Hava kirliliğini azaltmaya yönelik çalışmalarda kirliliğin en baş nedenlerinden olan kömür konusunda düşük kalorili kalitesiz kömür satışına izin verilmezken iki bin on yedi yılında üretici, ithalatçı işletmelere satış yapılabilmeleri için seksen üç katı yakıt satış izin belgesi verildi. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden yapılan bilgilendirmede belge verilen işyerlerinden iki bin on yedi yılında üç yüz yetmiş kiloya yakın kömür satışı yapıldı. Belediyeler tarafından yapılan kömür denetimlerinde tüm il genelinde ilk dokuz ayda yüz on sekiz denetimle üç yüz altmış kilogram kömür denetlendi. Taşıt kaynaklı hava kirliliğinin azaltılması amacıyla yapılan egzoz denetimlerinde ise bin elli dört lira idari para cezası uygulandı. Hava kirliliğinin en önemli etkenlerinden olan sanayi kurumlarında da denetim uygulandı. yetmiş sekiz fabrika denetlenirken karbondioksit gazı ve toz emisyonlarından iki sanayi kurumuna para cezası uygulandı. Yapılan açıklamada orman ürünleri sanayi denetimlerinin Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından devam ettiği bildirilirken elli adet odunlu ekmek pişirme fırını denetimlerinin de belediye işbirliğiyle sürdürüldüğü kaydedildi.